Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin Rabbi olan, bütün mevcudatın sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Hidayet edip gönüllerimize imanı yerleştiren, razı olduğu bir hayatı bizlere nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun, sonsuz şükürler olsun. Elçi meleklere, bütün melaike-i kirama, Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlerimize salatü ve selam olsun. Onların ashablarına da selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Hakikatle birlikte Rabbim öyle bir nimet nasip etti ki, öyle bir benzersiz bir nimet nasip etti ki, zat-ı huzurunda yaşamayı hissedebilmek, Rabbini hissederek yaşayabilmek, güne öyle başlamak, ardı sıra nefeslerini bu şekilde almak ve böyle bir yaşamı gönülden arzu edebilmek gerçekten büyük bir nimet. Hepimiz iş hayatında, sosyal hayatımızda insanlarla muhatabız. Gerçekten sohbet edebildiğimiz insanlarla Rabbimize konuşma nasip olduğu zaman, şöyle bir soruyla muhatap olunduğu zaman, gerçekten Allah'ı tanıyan ve Allah'ı bilen insan nasıl yaşar? Rabbinin huzurunda bir hayat nasıl olur? İşte bu ölçü, bu terazi insanların önüne geldiği zaman gerçekten insaf sahipleri Rabbimizin bizden beklediğinin ne olduğunu hakkıyla anlıyor. Gerçekten insaf sahipleri Rabbimizin huzurunda bir hayatın nasıl olması gerektiğiyle ilgili bir fikre sahip oluyor. Nasıl ki Allah'ın huzurunda yaşayan elçiler topluma bir kılavuz olmuşlarsa, kendi eksiğini görebilmeleri için Rabbimizin göndermiş olduğu büyük bir nimet olmuşlarsa, ona Allah'ın elçilerine inananlar da herkes kendi istidadınca kendi dünyalarında muhatap olduğu insanlara bu eksiği, bu ayrımı, bu farkı, bu nimeti fark ettiren, gösteren birer kılavuz olmuşlar. Sorsak Allah'ın huzurundaki bir anne nasıl anne olur? Allah'ı bilen, Rabbini bilen bir işveren nasıl iş yapar? Nasıl çalışanlarıyla bir ilişkisi olur? Rabbini bilen bir çalışan nasıl çalışır? Rabbini bilen bir öğretmen neyi nasıl öğretir? Gündeminde ne olur? Rabbin huzurunda yaşayan insan her ne yapıyorsa nasıl yapar? Bu soruların arkasında gerçekten gönlünde Allah'a karşı bir saygı duyan herkesin boynu düşer. Kendi eksiği kendi gönlüne apaya apaçık beyan olur, açık olur. Eğer gönlünde zerre kadar Rabbine bir saygısı varsa gözündeki yaş gönlüne iner. Tövbesi tövbe olur. Hamdi hamde döner. Gerçekten Rabbinin huzurunda yaşama lütfuna kavuşmuş bir insan her nefesinde gerçekten hamd eder. Unuttuğunda tövbe eder. Gerçekten Rabbinin huzurunda olduğunu bilen insan nasıl namaz kılar? Nasıl oruç tutar? İşte bu teraziyle yaşanılan, yaşanıldığı zannedilen dini bu teraziyle bakacak bir gözle bir daha görsek, işte Allahu Teala'nın, Rabbimizin elçileri neden gönderdiği ortaya çıkar. Neyin unutulduğu, neyin ihmal edildiği, neyin din zannedildiği ortaya çıkar. Rabbim bu nimeti elçileriyle birlikte bizlere sundu. Geçmişte Peygamber Efendilerimizin yaşadığı gibi bugün de ey insanlar, Rabbiniz hakkıyla iman edin diyen bir elçinin sesini duyduk, işittik. Elhamdülillah işitebilmeyi de, işittiğimizi anlayabilmeyi de istidadımızca bize nasip eden Rabbimiz, bu nimetin de ömrümüzün son anına kadar kıymetini bilebilmeyi, bu nimetle her ne yapıyorsak gündemimizde Rabbimiz olarak bu nimetle yaşayabilmeyi bizlere Rabbim nasip eylesin. Bu güzelliği her türlü dilde, dilde, her türlü şekilde temsil edebilmeyi ve anlatabilmeyi de bize Rabbim nasip eylesin. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bize sonsuz hamdü senalar, sonsuz şükürler olsun. Bir mecliste daha bulunabilmeyi, bir kere daha adını daha zikredebilmeyi, inanan gönüllerle buluşabilmeyi nasip eyledi. Kaç gündür <clears throat> birkaç kişiyle böyle mücadele oluyor. Dün akşam biriyle telefonla görüşmek nasip oldu. Hani şöyle sordu, yani nasıl inandın, nasıl iman ettin? Yani bu şahsın gerçekten onun olduğuna nasıl kanaat?
Ya bir taraftan adamlar yani gerçekten iyi niyetli olanlar için söylüyorum, haklı. Yani şimdi bir evliyanın yanına gidip de diz çökmedin ki yani. Hani Allah'ın elçisiyim diyen bir insana nasıl inandın yani? Nasıl olur?
Yani,
bin dört yüz sene sonra. Akılla beraber çok zor bir şey gerçekten.
hani sen bunu kime sordun, nereye danıştın, nasıl oldu? Hani deyince kardeş dedim, hani gerçekten insanın gönlünü açıp hani o imanı sana göstermesi ya da insanlara göstermesi mümkün değil. Hani bugün Bilal Habeşi sağ olmuş olsaydı, acaba ona da bu soruyu sormuş olsaydın, acaba adam nasıl gönlündeki imanı açıp sana gösterebilirdi ki? Hani gerçekten insanlar Kur'an okuyor, hani gerçekten alimlerden işittiği kadarıyla aliminden cahiline kadar okuyan ya da dinleyen bütün insanlar hani kitabı okuyor ama anlamıyorlar. Yani gerçekten hani Rabbimiz ayetinde buyurduğu gibi siz Allah'tan bir şey istediğiniz zaman sabırla, namazla, duayla Allah'tan yardım isteyin. Şüphesiz bu şekilde yardım istemek Allah'a derin saygı duyanlardan başkasına zor ve ağır gelir. Başka ayetinde buyuruyor ki yani yolun doğrusunu göstermek ancak Allah'a aittir. Hidayet Allah'tan.
Kime sordun?
İşte dedim Rabbime sordum, hani dedim kibirden, riyadan, gerçekten gösterişten Allah'a sığınırım. Hani dedim ne yaşadığımı bilmediğin için hani siz dışarıdan bakınca herhalde bu adamlar körü körüne gitmiş, iman etmiş. Hani dedim toplumda böyle bir algı var. Gerçekten dedim eğer hani şüphe duyuyorsan gel bir hafta bizim içimizde kal. Bizim gibi bir hafta yaşayabildiysen tamam diyeceğim. Vallahi hani Allah senin gönlüne de bir şeyler vermiş yani. Ama dedim hani gerçekten bu hakikati hiçbir şekilde hiçbir şey ilah edinmeden Rabbine soranlar, ya Rabbim ben bilmem sen bilirsin. Hani dedim ben bu şekilde üç ay boyunca ben istedim. Hani gerçekten hani dedim kibirden Allah'a sığınırım. Hani neredeyse beş vakit namaz kılıyorsun, beş vaktinde de gözyaşıyla geçti üç ay boyunca dedim. İstisnalar hariç.
Hani dedim sizin Allah'a herhalde tam inancınız yok. Çünkü hani insanın Rabbine yani en yakın olduğu hal secde hali. Hani evet bunu herkes dille söylüyor ama gönülle yaşayanlar farklı. Dedim istersen bir Rabbine sor, ya Rabbim gerçekten doğruysa nasip et, değilse uzak eyle. Yani diyor ki toplumda hani dünyada yeryüzünde o kadar alim var, ulema var. İşte bazı cemaatlerin önderlerini sayarak burada isim vermeyeyim. Hani bunlar ömrünü İslam'a adamış. Bunlar o kadar binlerce talebe yetiştirmiş, insanların hidayetine vesile olmuş. Yani bu adamlar şimdi inkar etse kafir mi olacak? Kardeş dedim bu işin şakası yok dedim. Hani bütün peygamberlerin hayatına bir baksana. Ya bir tanesini göster bana. Söyle şu peygambere şu alimler iman etmiş. İsa Aleyhisselam'a ölüleri dirilten peygamber olarak anılır ama on iki kişi. Yani yok hani gerçekten kitapları açıp okuyorlar sadece yazı. Hani gönülde gerçekten hani bir şey yok. Hani diyor Deccal geldiğinde sağında solunda bir melek olacak. Yağmura yağ diyecek. Yağmur yağacak. Yağmur dur diyecek. Yağmur duracak. İşte ölüyü diriltecek. Kardeş hani iman gaybaydı. Yani sen gerçekten gaybı kaldıran mucizeler istiyorsun bu sefer. Ben gerçekten üzülüyorum. Hani Allah şahit. Hani ben oturup onların yerine hani ağladım ya Rabbim. Sen bir çıkış kapısı göster, sen bir yol göster diye ama onlar açmıyor. Rabbim hidayet versin. Elhamdülillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bütün güzelliklerin sahibi olan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri yoktan var eden, varlığından haberdar eden, eksiğimize kusurumuza bakmadan adını anıldığı bu meclislerde bulunmayı nasip eden Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Rabbimizin göndermiş olduğu bütün elçilerine salatü selam olsun. Onların aline ve ashabına selam olsun. Rabbimizin rahmeti bütün inananların üzerine olsun. Hakikatin ilk gününden bugüne, kendimizin ilk inandığı zamandan bu zamana, insanlara gönlümüzde yaşadığımız Rabbimizin huzurunda o yaşamı, o huzuru, o hissiyatı anlatmaya çalıştık. Hala aynı yerdeyiz. Tabii dışarıdan bakan insan için belki namaz kılmayan bir insanın namaz kılması kadar veya namaz
Yani bunlar namaza başlamışlar. Bunlar oruç da tutuyorlar. Diyelim eskiden tutmuyor da şimdi tutuyor. Eskiden kılmıyor da şimdi kılıyor gibi bir şey. Evet.
kılıyorsa da biraz uzun kılmaya başladı.
Biraz daha evet değiştirmiş falan.
İşte dışarı çıkmıyor, hep evde. Yani Rabbim onu nasip etmeyecekse karşıdakinin gördüğü sadece bu kadar. İşte insanlardan çekindi, belki de evde duruyor. Yani çok türlü türlü bunları duyduk. Ama hani gönlümüzde yaşadıklarımızı anlatmaya çalıştığımızda da yani onların hani farklı bir dilde konuşuyoruz onlara. Onların hiçbir şekilde anlayamayacağı, başka bir gezegenden, başka bir dünyadan. Çünkü sonuçta biz de onlar gibi bu dünya içerisinde doğduk ve bu dünya içerisinde yaşadık. İşte kimimiz kırk yaşına kadar, kimimiz yirmi yaşına kadar Rabbimizden bir haber bir şekilde sadece madde diyarının maddesiyle meşgul olduk. Yani yiyeceğiz, içeceğiz.
Yani bugün adamlar aya kadar gidiyor. Dünyayı keşfediyor. Denizler, okyanuslar, uzay keşfediyor, keşfediyor, keşfediyor. Madde, madde, madde. Bir adım ötesi yok. İşte bizim de demek istediğimiz, kardeş bizim gördüğümüz görünenden ötesi, maddenin ardı, Rabbimizin hidayetiyle Rabbimizin açtığı gayb. Ama gayb.
Tabiri caizse hani dünyanın içerisinde madde diyarının çatısı altında gökyüzünden habersiz bir hayat sürdük. Onlar da aynı şekilde şu an sürmeye devam ediyor. Rabbim o maddeyi kaldırdığında, o çatıyı kaldırdığında, hani o gökyüzünden haberdar olduğumuzda, o güneşten, o aydan, gerçekten mana diyarının lezzetlerinden haberdar olduğumuzda o huzurdaki yaşamı Rabbim fark ettirmeye başladı. Tabii bunun çok örneğini vermişimdir ama tekrar burada lafı gelince anlatmak istiyorum. Hani hakikatten önce işte bir gün niyet ettim Kur'an-ı Kerim'in mealini okumaya. Dedim baştan alayım okuyayım ben bunu.
Yanıma da bir tane işte kağıt kalem aldım. Hani okudukça yazmaya çalışıyorum ne, anl- ne anladıysam. Gerçekten hiç abartmıyorum. Hani Bakara suresi bittiğinde hani iki üç satırlık not, o da şu işte Musa Aleyhisselam'dan bahsetti. İşte, işte atıyorum Adem Aleyhisselam'dan bahsetti. Bu kadar. Yani gözün gördüğü sadece bu kadar. Rabbim hakikatten sonra aynı niyete giriştiğimde hani belki de birkaç yaprak Rabbimizin ayetlerinden okuduktan sonra not almayı bıraktım. Çünkü her ayette bir şey yazman lazım. Sonuçta Rabbimizin ilmiyle nasip ettiği hiçbiri boş değil.
Hiçbiri boş değil.
Her kelimesi her insanın baktığı kadar. Rabbimizin nasip ettiği kadar. Tabi dışarıdan bakan için eline almış Kur'an okuyan bir insan, beş sene sonra inandıktan sonra yine eline almış Kur'an okuyan bir insan. Ama gerçekten o gönlümüzde yaşadıklarımıza Rabbimiz şahit.
Kur'an'ı okuyan ama inandıktan sonra Kur'an'ı yaşayan, Kur'an'ın içinde kendini bulan bir mümin.
Yaşıyor.
Kur'an'ın içinde kendini bulan bir mümin. Ya Allah benden bahsediyor, bizden bahsediyor. Allah bu inkar edenlerden bahsediyor. Hani öbür türlü sanki bir İngilizce kitabı gibi. Haşa uzak bize yani. İnanmadan önce böyle.
Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Gerçekten her zerrenin nakış nakış işlendiği, bir sanatla işlendiği, bir hikmetle işlendiği ve biz insanlar için yalnızca Rabbimizi bulmamıza birer vesile olarak yaratıldığını Rabbim adım adım anlamaya nasip etti. Rabbim nasip ettiği bu hakikatle yaşamayı, gerçekten her an huzurunda olduğumuzun idrakiyle adım atmayı nasip etsin. Çünkü dünya hayatı, şeytanın vesveseleri, nefsimiz, bazen insan şeytanları, bazen cin şeytanları, hani sürekli o huzurdaki yaşamı engellemek için hani bir an daha Rabbini hissetmekten, Rabbini düşünmekten, Rabbin huzurunda olduğunu bilincinden insanı almak için bütün ordusuyla, televizyonuyla, kılığı, kıyafetiyle, reklamlarıyla, türlü türlü oyun ve eğlenceleriyle önümüze geçmeye çalışıyor. Rabbim inşallah kurşunla kenetlenmiş bir yapı halinde durabilmeyi bize nasip etsin. Elhamdülillah.
Bir bak madde diyarının en güzeline, rahmetin tecellisine, en temiz haliyle iniyor yeryüzüne. Sonra bulanıyor toprağın kirine ama bitmiyor yolu. Şeklinden kurtulup dönüyor özüne. O özüne döndükçe can oluyor nicesine. Ama yine bitmiyor yolu. Engel olmak istese de taşlar kıvrım kıvrım akıp gidiyor bemberrak haliyle. Ve en sonunda terk ediyor her şeyini bırakıp yeryüzünde. Adım adım yükseliyor, kayboluyor gökyüzünün o eşsiz güzelliğinde. İşte insan da bir kar tanesi misaliyle tertemiz bir şekilde geliyor dünyaya. Ama dünyanın bataklığında kirleniyor. Ancak imanla maddeden, nefsinden geçip özüne vardığında ışık oluyor etrafına. Ama bitmiyor yolu. İnsan ve cin şeytanları ne kadar uğraşsa da korku ve ümit arasında temizlenip yaşıyor kaderini. Ve adım adım özün özüne, hakikate kavuşuyor ve bütün benliğini bırakıp kayboluyor Rabbinin huzurunda. Ve bekliyor kavuşacağı o muhteşem günü.